Samsun'da polislerin dur ihtarına uymayan bir kişi trafiği birbirine kattı. Olay Samsun'un İlkadım ilçesi 19 Mayıs mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre polislerin dur ihtarına uymayan bir sürücü hızla polisten kaçmaya başladı. Kaçan araç kısa sürede bir başka araca çarparak durdu. Güvenlik kameralarına saniye saniye kaydedilen görüntülerde çarpmanın etkisiyle sıkışan araçtan yaya olarak kaçmaya çalışan şahsa polis silah çekerek durdurdu. Sürücüde ve arabada yapılan aramada ise 3 farklı uyuşturucu madde çıktı. Polis araba sürücüsünü gözaltına alarak polis merkezine götürdü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.